Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Türkiye ile birleşme kararını açıkladı. Abdülhamit Dbeybe, Türkiye ile işbirliğinin sürmesi kaçınılmaz dedi. Türkiye ile Libya arasında güçlü tarihi bağlara dikkati çeken Libya Ulusal Birlik Hükümeti Başbakanı Abdülhamit Dbeybe, Türkiye ile ekonomik, siyasi ve askeri alanlarda işbirliğinin sürmesi kaçınılmaz dedi. Değerli izleyenler, Libya Ulusal Birlik Hükümeti Başbakanı Abdülhamit Dbeybe, ülkesinin Türkiye ile ekonomik, siyasi, askeri alanlardaki işbirliğinin sürmesinin kaçınılmaz olduğunu ifade etti. Başbakan Dbeybe'nin medya ofisinden yapılan açıklamaya göre Dbeybe, Türkiye'nin Trablus Büyükelçiliği Askeri Ateşesi Tevabil Menekşe'nin görev süresinin sona ermesi sebebiyle Büyükelçi Kenan Yılmaz ve ateşelik çalışanlarını kabul etti. Türkiye ile ekonomik, siyasi ve askeri alanlarda işbirliğinin sürmesi kaçınılmaz diyen Dbeybe, çalışma süreci boyunca olumlu işbirliğinden dolayı Menekşe'ye teşekkür etti. Türkiye ile Libya arasında güçlü tarihi bağların yanı sıra iki güvenlik, askeri ve ekonomik alanlarda çok sayıda anlaşma bulunuyor dedi. Libya ile Türkiye arasındaki Ulusal Güvenlik Anlaşması'na başta Yunanistan itiraz etmişti. Yunanistan'ın Libya ile hiçbir alakası olmamasına rağmen Türkiye'nin bölgede büyük bir güç haline gelmesini engellemek amacıyla bu anlaşmanın meşru olmadığını, NATO'ya ve müttefiklere aykırı olduğunu savunmuştu. Türkiye ise Yunanistan'ın bu tepkilerine karşı bizler bağımsız ve dünyada büyük bir güç olan ülkeyiz. İstediğimiz ülkeyle, istediğimiz başbakanlarla oturur müzakere eder ve mutabakata varırız ifadelerini kullanarak adeta Yunanistan'a rest çekmişti.